Mutfağımdan herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için böyle börek tadında bir omlet tarifi hazırlayacağım. İnanılmaz güzel. Böyle şurada 3 adet yumurtam var. Bir kaba aldım, kabın içerisine. Yumurtamı şöyle biraz çırpacağım öncelikle. Sırayla malzemeleri ekleyeceğim. Şurada bir çay kaşığı karabiberim var. Toz karabiberim var. Bunu ekliyorum. 1,5 çay kaşığı tuzum var. Onu da ekliyorum. Bunu güzelce bir karıştıracağım tekrar. Şurada da yarım bardak sütüm var. Yarım çay bardağı süt var. Onu da ekliyorum. Çok lezzetli. Denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Baharatları güzelce yedirdim. Şimdi içerisine şurada unum var. 2 kaşık un ilave edeceğim. Çok katı bir şey olmayacak. Güzel yani böyle kıvamlı, akışkan kıvamı olacak. Hemen 5 dakika bile çok oluyor bunun için. Hemen hazırlıyorsunuz. Çocuklarınız bayılacaktır. Karabiber fazla acı bir tat vermiyor. Çok güzel, çok hoş bir tadı oluyor. O yüzden bir çay kaşığı ekledim. İstiyorsanız az ekleyebilirsiniz ya da hiç eklemeyebilirsiniz. Bunun yerine başka bir şey de ekleyebilirsiniz. Harcım hazır. Tavamın içine bir yemek kaşığı tereyağımı ekliyorum. Tereyağı, sıvı yağ fark etmiyor. Ama çok olmayacak şekilde bunu eriteceğim ve daha sonra harcımı ilave edeceğim üzerine. Tereyağımı erittim. Şöyle içerisine ilave ediyorum. Bir tarafına kaşar ekleyeceğim şöyle.
Üzerini şöyle kapattım arkadaşlar. Altını kapatmıştım önce. Fazla pişmesin diye. Şimdi tekrar açtım. Çok basit bir tarif gördüğünüz gibi. Şöyle hafif şöyle çevirerek altını iyice pişiriyoruz. Bütün olay bu arkadaşlar. Şöyle tekrar çevirdim. Artık altını kapatıyorum. Omletimiz hazırdır. Sade yaptım. İstiyorsanız içine her şey ekleyebilirsiniz. Maydanoz. İstediğiniz her şeyi ekleyebilirsiniz tabi. Ben böyle sade yaptım. Artık servis tabağına alacağım. Bir servis tabağına aldım şöyle. Şimdi keseceğim. Şöyle de kesiyorum. Öncelikle şu şerit halinde kestim. Şöyle arkadaşlar. Olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bana destek verin. Çok güzel ve yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.